Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 7. sınıfların bilim uygulamaları dersinin 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını birlikte çözümleriyle yapacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Birinci sorumuz doğru yanlış soruları. 1. Beyaz ışık bütün ışık renklerinin birleşiminden oluşur. Doğru arkadaşlar. Hatta renklerimiz neydi? Kutu sayamam. Kutu sayamam. Belki bazılarınız bu şekilde kodlamadı derslerinizde. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. 2. Yazın siyah renkli elbiseleri tercih etmeliyiz. Yanlış. Yazın açık renkli kıyafetleri tercih etmeliyiz. Çünkü gelen güneş ışınları siyahta soğurulur ve daha sıcak hissetmemize sebep olur. Ama açık renkli kıyafetlerde gelen ışın yansıdığı için daha serin hissederiz. 3. Aynalar ışığı çok iyi yansıtırlar. Doğru arkadaşlar, yüzeyleri pürüzsüzdür ve güzel yansıtma özelliklerine sahiptirler. 4. Atık yağları lavabolara veya çöpe dökmemeliyiz. Atık yağ kutularına atmalıyız arkadaşlar. Doğru. 5. Küp şeker toz şekerden daha hızlı çözünür. Yanlış. Küp şeker toz şekerden daha yavaş çözünür arkadaşlar. Toz şeker toz haline gelip yüzeyi arttırıldığı için daha hızlı çözünür. B. Aşağıdaki maddelerden geri dönüşümü yapılanların kutucuklarını işaretleyiniz. Kağıt. Kağıdın geri dönüşümü yapılır. Plastik. Geri dönüşümü yapılır. Kül. Geri dönüşümü yapılamaz. Cam. Geri dönüşümü yapılır. Metal. Geri dönüşümü yapılır. Hatta geri dönüşüm kutularında kağıt, plastik, cam, metal olarak ayrıştırılıyor. Aşağıda verilen elementleri kullanım alanlarının karşısındaki boşluklara yazınız. 1. Elektrik kablolarında iletken olarak kullanılır. Bakır. Altın mesela kullanılmaz çünkü çok pahalı. Dalgıçların ve astronotların solunum tüplerinde bulunur. Oksijen. Çünkü insanların neye ihtiyacı var? Hava almak için oksijene ihtiyacı var. Solunum yapabilmesi için bu tüplere oksijen gazı koyuluyor. Oksijenle birlikte suyu oluşturur. Suyun formülüne bakalım. H2O. Yani iki tane hidrojen, bir tane oksijenden oluşuyor. Oksijenle birlikte kimmiş o zaman? Hidrojen. 4. İnşaatlarda ve çelik üretiminde kullanılır. Demir.
İnşaatlarda sağlamlığından dolayı demir kullanılıyor. Kuyumculukta ve süs eşyalarında kullanılır. Kuyumculukta ve süs eşyalarında değerli olan altın kullanılıyor. Devam ediyorum. D. Tabloda verilen kullanım alanlarına uygun aynaları işaretleyiniz. Evlerde ve mağazalarda kullanılan boy aynasıdır. Düz ayna, yani bizi olduğu gibi gösteren aynalar. Kavşak aynaları örnektir. Tümsek ayna, çünkü kavşak aynalarında amaç daha geniş bir alanı küçük bir aynaya sığdırmak. O yüzden bunu yapan tümsek aynaydı. El feneri ve ışıldak gibi aydınlatma araçlarında kullanılır. Çukur ayna. Kuaförlerde kullanılır. Düz ayna, bizi olduğu gibi gösteren ayna diyorum hep ben düz aynaya. Dişçi ve makyaj aynaları örnek olarak verilebilir. Çukur ayna çünkü daha detaylı ve daha büyütülmüş olarak gösteriliyor. E. Tabloda verilen karışımların türünü işaretleyiniz. Homojen mi, heterojen mi? Tuzlu su karıştırıldığı zaman sanki tek bir madde gibi gözüküyor. Çünkü tuz suyun içerisinde çok güzel karışıyor. Çok güzel kamufle olabiliyor. O zaman homojen karışım. Salata heterojen karışım. Ayran heterojen karışım. Kolonya yine tek bir maddeymiş gibi gözüküyor. O yüzden homojen karışım. Zeytinyağı su karışımı heterojen karışım. Birbirine karışmadığı için. Tabloda verilen örneklerin hangisine ait olduğunu işaretleyiniz. Şekerli su, şekerli suyun karışımı. O zaman karışım. Alüminyum, element. Gümüş, element. Su, bileşik. Hatta biraz önce söylemiştik. H2O'dan oluşuyor. Tuz, sodyum klorür, yani elementlerin birleşmesiyle oluşan bir bileşik. Test sorum var. Birinci sorum. Aşağıdakilerden hangisi ışığın ana renklerinden biri değildir? Kırmızı, mavi, yeşil. Bunlar ana renk ama mor ana renk değildir. O yüzden cevabımız C. İkinci sorum. Aşağıdakilerden hangisi geri dönüşümün yararlarından değildir? Atık miktarı artar. Hayır. Enerji tasarrufu sağlanır. Evet, geri dönüşümle enerji tasarrufu sağlıyoruz. Ekonomiye katkı sağlanır. Evet. Doğal kaynaklar korunur. Çünkü geri dönüştürülen maddeler kullanıldığı için tekrar doğal kaynakların harcanmasına gerek olmuyor. Ama atık miktarı artar, yararlı bir sonuç değildir. Üçüncü sorum. Aşağıda verilen karışımlardan hangisinin ayırma yöntemi yanlış verilmiştir?
Su, kum, süzme. Evet, süzerek su ile kumu birbirinden ayırırız. Süzerim, su aşağıda kalır, kum yukarıda kalır. Tuzlu su buharlaştırma. Tuzlu suyu buharlaştırırım, su buharlaşır gider, tuz kabımda kalır. Evet. Kum, çakıl, eleme. Elerim, kum elekten aşağıya düşer, çakıl yukarıda kalır. Oldu. Kolonya, ayırma hunisiyle. Yanlış arkadaşlar, ayırma hunisiyle birbirine karışmayan sıvılar kullanılır. Mesela suyla yağ. Bunlar ayırma hunisiyle ayrılır. Ama kolonya ayrımsal damıtmayla ayrılır. 4. Yani kaynama noktaları farkıyla. Aşağıdaki elementlerden hangisinin sembolü yanlış verilmiştir? Oksijen O. Doğru. Bor B. Doğru. Neon N. Yanlış. Neon N'dir. Peki sadece NE'dir. Sadece N olan hangisiydi arkadaşlar? Azot. Hatırlayalım. Azot. Hidrojen H. Doğru. Yanlış olan seçeneğimiz C seçeneği oldu.